Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Ne oldu, ne yaptın? Bıraktın mı Cihan'ı okula?
Bıraktım.
İyi oldu dün akşam döndüğün. Mutlu oldu çocuk. Seni çok seviyor. Ya oğlum ben ne dedim? Ne dedim? Kurabiyeleri en son getirin demedim mi ya? Getir. Getir. Ver.
Kusura bakma usta.
Madem alacaksın niye azarlıyorsun çocuğu şimdi?
Lan laftan anlıyor mu bunlar be? NATO kafa, NATO mermer.
Dün gece biz Cihan'la biraz lafladık. Çocuğun da şekli şemali bozulmuş ya. Senin bu işte hayt huytların sayesinde falan ne zaman parlayacaksın diye içi gidiyor. Tırsmaya başlamış yavaş yavaş, anlıyor musun?
Öyle mi?
Ha.
Ne o? Benim dedikodumu mu yaptınız? O bacaksız keratayla.
Bak Sami Bey, benim çocukluğum senin beni ha dövdü ha döveceksin korkusuyla geçti. Yani şey yapmazdım, korkmazdım da. Ama icabında kendime yediremezdim yani. Ben niye dayak yiyorum diye. Ki çoğu zaman da öyle sebepsiz yere falan sopa yerdik.
Hadi lan oradan eşşoğlu eşek. Hak etmişsindir sen o dayakları.
Ya senin elinden de değil ki yani, sesinden de bakışlarından da zaten dövüyorsun karşındaki adamı. Anlatabiliyor muyum? Hele bir o gümbür gümbür çıkan bir sesin var ki senin karşındaki insanın kalbi duracak neredeyse. Sen farkında değilsin bak. Hele karşındaki senin ufacık bir tane çocuksa oho düşün artık yani çocuk ne psikolojiye giriyor. Bak bizim çocukluğumuz hırlan gürlen geçti. Yani benim istediğim şey yani bizim yaşamış olduğumuz o korkuyu, o telaşı, o paniği bu çocuk yaşamasın. Yani madem yeni bir hayat kurmaya karar vermişsin, yeni bir sorumluluk almak istemişsin, bu çocuğun sorumluluğunu almak istemişsin. Ben sana bu saatten sonra başka bir adam ol zaten demiyorum, başka bir adam olman zaten mümkün değil ama ya biraz ılımlı ol be baba ya. Korkmasın yani bu çocuk senden. Ne demek istediğimi anlatabiliyor muyum? Korkusundan değil yani içinden geldiği için seni sevsin. Yani öyle sana saygı duysun.
Usta bu da son parti.
Ya bir dene ya. Bir dene. Bak zararını görmeyeceğim.
Fesubhanallah ya. Tamam. Tamam. Tamam.
Neyse tamam, benden söylemesi. Benden bu kadar. Ben gidiyorum. Var mı bir isteğin arzun?
Yok, nereye gidiyorsun?
Ya şeye geçeceğim. Standlara bakacağım. Oradan da dükkanları kontrol edeceğim. Yarın bir tanesini açıyoruz ya.
Anladım. Hadi.
Hadi Allah'a emanet.
Hayırlı işler, hayırlı işler.
Hadi.
Kuzey.
He.
Bu sabah gazeteleri gördün mü?
Yok daha bir şey görmedim. Barış şerefsizine mi yazmışlar?
Komiser haklıymış. Güney şikayet etmiş Barış'ı. Bütün gazeteler yazıyor. Bugün de soruşturma başlayacakmış.
Ya bana ne artık beni ilgilendirmiyor. Ya ne halleri varsa görsünler. Bilmem nereme kadar. Hadi.